Değerli kardeşlerim, daha önceki videolarımdan birinde Hazreti Osman radıyallahu anh'ın Peygamber Efendimiz'den öğrendiği ve oğlu Eban'a, Eban bin Osman radıyallahu anhuma'ya öğrettiği her türlü beladan, musibetten, felaketten ve özellikle de nüzül ve felce uğramaktan koruyan bir duayı sizlere takdim etmiştim. Sabah ve akşam üçer defa okunduğunda, sabah okunduğunda akşama kadar, akşam okunduğunda da sabaha kadar okuyan kimseyi her türlü bela, musibet ve felaketlerden koruyacağını belirtmiştim. O dua şöyleydi. Bismillahi hayril esma, Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Bu duayı sabah ve akşamları üçer defa okuyan bir kimseye hiçbir bela ve musibetin uğramayacağını, o kimsenin felç olmayacağını öğrenmiştik. Bu videoda ise halk arasında inme indi şeklinde ifade edilen nüzül, yani felç rahatsızlığına uğrayan kimseler için ne yapılabilir? Öncelikle insanlığın tarihsel birikimi olan tıptan yararlanmak gerekir. Bu konudaki uzman doktorlara ve ihtisas bölümlerine başvurmak gerekir. Bu nüzül, yani felç geçirme rahatsızlığında doktorların, tıbbın ifade ettiği en önemli şey erken müdahaledir. Erken müdahale ve fizyoterapiyle, fizik tedavilerle felç olanların yüzde on beşinin tamamen sağlığına kavuştuğu, yine hastaların büyük bir oranda kısmen sağlıklarına kavuştuğuna ve kendi hayati işlerini kendilerinin yapabildiklerine şahit olmaktayız. Tıp da neticede bir sebeptir, bir vesiledir. Bu ve bunun gibi tıbbın etkisiz kaldığı, çare bulamadığı konularda, yani fiili dua yapıldıktan, sebeplere riayet edildikten, sebeplere başvurulduktan, elden gelen maddi imkanlar kullanıldıktan sonra kavli duaya başvurmak ve Cenab-ı Hak'tan yardım dilemek gerekir. Bu konuda sizlere iki formül vereceğim. Bunlardan biri Esma-i Hüsna'yı, Cenab-ı Allah'ın kutsal güzel isimlerini temiz kullanılmamış bir kağıda yazıp yine bu kağıdı temiz bir suyun içine koyuyoruz. Felç geçirmiş kimseye bu sudan içirilecek ve nüzüllü felçli hastanın uzuvlarına, organlarına, felçli organlarına bu sudan sürülecek. Ve bu o iyileşinceye kadar devam edecek.
İkinci bir formül de temiz bir kaseye safran ve miskle Fatiha suresi ve ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil müminin İsra suresinin seksen ikinci ayeti kerimesi yazılıp üzerine halis pelesenk yağı konularak bu yağla o yazı tamamen silindikten sonra yetmiş defa Fatiha okunup üzerine üflenir. Felçli kimseye üflenir, nefes edilir. Bu yağla hastanın hareketsiz olan uzuvlarına sabah akşam sürülürse Allah'ın izniyle hasta şifa bulur.